Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya Başbakanı Scholz, depremin ardından ülkesinin Türkiye ile dayanışmasını yineledi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, parlamentoda yaptığı konuşmada milletvekillerine bu kadar acı ve yıkım karşısında şok olduk dedi. Türkiye ile dayanışma halinde olduklarını vurgulayan Scholz, hükümetimizin derhal Türk hükümetine destek sözü verilmiştir. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığım telefon görüşmesinde bunu bir kez daha teyit ettim ifadesini kullandı. Scholz, Alman arama kurtarma ekiplerinin ve teknik uzmanların deprem bölgesinde çalışmaya başladığını ve ilave ekiplerin de yolda olduğunu aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis arasında geçen günlerde gerçekleşen telefon görüşmesine övgüde bulunan Scholz, böyle bir felaket karşısında daha da yakınlaşılmalı, birbirimize destek olmalıyız diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.